Geçtiğimiz derste Dart'ın temellerini anladık. Artık buradaki butona tıklandığında bir bir arttırma işlemlerini yapabiliriz. Bunun için bir değişken oluşturacağım arkadaşlar. Değişkenimi şu yukarıda bir yerde oluşturabilirim. Int diyorum. Buraya bir sayı yerleştireceğiz. Bildiğiniz gibi counter 0 ifadesini kullanıyorum. Counter 0, burada artık bizim bir 0 diye bir değişkenimiz var. Buraya her tıkladığımda bunun 1 artabilmesi için bunun değişken olması lazım. Bu yüzden buradaki sabit olan 0 bizim hiçbir işimize yaramayacak. Bunu siliyorum. Yerine counter yazıyorum. Counter'ı yazdığımda bana hata verecek ve diyecek ki ben senden string bekliyordum. Sen bana int verdin. Böyle bir durumda bizim veri tipi dönüşümleri dediğimiz bir şey var. Yani mesela ben integer'ı string'e dönüştürebilirim. Çünkü sonuçta yanlarına birer tane tırnak eklemekten ibaret. Öyle değil mi? Bu tür basit şeyleri birbirlerine dönüştürebiliyoruz. Her şeyi string'e dönüştürebilirsiniz. Bunun en basit yolu da counter nokta toString ifadesini kullanmak. ToString ifadesi counter'ı artık bir sayıdan yazıya dönüştürerek yerleştirir. Ancak bu hala birer sayıdır. Elevated button içinde bir onPressed var. OnPressed Türkçe karşılığı olarak tıklanmak ifadesine geliyor. Yani basılmak demek daha çok. Ve karşısında önceki derste de gördüğümüz bir anonim fonksiyon var. Yani bunun içine girdiğimiz fonksiyon ifadeleri artık burada çalışacaklar. Biz ne istiyoruz? Counter'ı bir bir arttırmak istiyoruz, değil mi? O yüzden counter eşittir counter artı 1 demem yeterli olacaktır. Şöyle. Ve artık ben buraya her tıkladığımda artı 1 artacak. Bunu da garantiye alabilmek için aşağısına bir print counter diyeceğim. Yani counter her arttığında hem burada konsolda görelim hem de burada görelim istiyorum. Şimdi tıklıyorum. Buraya 1 geldi ama hala burası 0. Tıklıyorum. Buraya 2 geldi ama hala burası 0. Tıklıyorum. Buraya 3 geldi ama hala burası 0. Yani evet, buradaki ifadem çalışıyor. Değişkenim işe yarıyor. Ancak burası çalışmıyor. Yani evet, tıkladığım zaman çalışıyor da sayı değişmiyor burada bir türlü. Peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi Flutter'da State Management dediğimiz bir durumdan kaynaklanıyor. Mesela ben CTRL S ile yenilediğimde 14 yazısı geldi. Biraz daha tıklıyorum. Buraya geliyorum. Tekrardan CTRL S diyorum. 20 yazısı geldi. Ancak ben her seferinde CTRL S yapmak durumunda kalıyorum. Halbuki ben buraya tıkladığım anda buranın değişmesi lazım. Bunun için State Management yani durum yönetimi yapmamız gerekiyor. Kafa karışıklığı olmaması için çok basit bir şekilde şunu söyleyeceğim. Eğer işlemin sonuna set state ifadesini eklerseniz Burası otomatik olarak değişmeye başlayacak. Ancak set state yerleştirebilmeniz için de buradaki class'ımızın, sınıfımızın, sayfamızın sınıfının stateless değil, stateful olması gerekiyor. Peki arasındaki fark nedir? Stateless durağan ekranlarda, yani ben buraya tıkladığımda burası değişmeyecek olan ekranlarda çok işe yarar ve çok performanslı bir ekran modeli. Ya da daha doğrusu bir widget modeli diyelim. Stateful'sa daha sonra değişecek, değişken yapılı, oynak ekranlarda kullandığımız, widget'larda kullandığımız bir widget modeli. Stateless widget'ın üzerine bir defa tıklayıp ampule tıkladıktan sonra convert to stateful widget diyorum. Ve daha sonrasında onPressed içinde print'in de altına gelerek set state yazmaya başladığımda zaten burada çıkıyor. Ve işlem artık burada bitiyor arkadaşlar. Ben artık her tıkladığımda burası bir bir artacak. Ayrıca bu işlemi bakın burada görmüş olduğunuz gibi süslü parantezlerimiz de var. Süslü parantezlerin içinde de yapabiliriz. Böyle yaptığımız zaman da aslında teknik açıdan aynı şey olmuş oluyor. Ben her tıkladığımda bir artıyor. Ekstradan CTRL-S ile veya buradaki hot reload tuşuyla yenilememe de gerek kalmıyor. Sistem bunu kendisi yeniliyor. Şimdi diyeceksiniz ki her yerde set state mi kullanacağım? Her yerde değil, ekranın güncellenmesini istediğiniz yerde kullanacaksınız. Ekran ne zaman güncellenecekse o zaman kullanacaksınız. Animasyon ifadeleri hariç, yani animatik işlemler hariç her şeyde bu geçerlidir. Animatik işlemlerde sistem bambaşka bir şey kullanır kendi içinde. Ancak burada animasyonluk bir şey yok. Burada tamamen ekranın nasıl yenileneceği durumu söz konusu. Buna dikkat etmek gerekiyor.